Merhaba arkadaşlar.
Merhaba guys. Hi.
<laughs> Çin'den gelen konuğumuzla beraberiz.
<laughs> 你好. China.
From China. Carol bize bu hafta Çin yemekleri yapacak. Ben isimlerini tam olarak söyleyemiyorum. Kendisine soruyorum. What were the names of the food you were going to cook for us?
In Chinese, first one is 茄盒, another one is Yaoguoxiaren.
Yeah. Okay. <laughs> It's so difficult, right?
<laughs> Can you repeat it?
No, I can't.
Okay.
<laughs> Tekrar bile edemiyorum yani ama bize biraz da anlatsın.
Yaoguoxiaren actually is shrimps with cashew. It's mix the nuts with seafood. It's magic.
Wow.
<laughs> Interesting match. Another one is 茄盒. It's fried stuffed eggplant.
Now, şimdi biraz taze karides. We're gonna buy fresh shrimps.
Yeah.
Taze karides almaya geldik. Başlayalım o zaman alışverişimize.
Let's go shopping.
Tekrar merhabalar. Dışarıda alışveriş yaparken konuşmuştuk. Yanımızda Carol vardı. Bize Can da katıldı. O sırada başka işleri var diye şu an geldi yanımıza. <laughs> Şu an hep beraber Çin yemeği yapmayı öğreniyoruz kendilerinden. Aslında esas şefimiz Carol. Can da bize bu yemeği yaparken yardımcı olacak. Çin'in Carol bize anlatacak birazdan, <laughs> yani çeşitli bölgelerinde çok farklı farklı yemek kültürleri var. Tabii bizim nasıl Ege, Karadeniz işte yemekleri birbirinden ayrılıyorsa onların ülkesi de çok büyük ve çok coğrafi şartları da çok değişik. İşte dağlık bölgeleri, kıyı bölgeleri vesaire. Hani sadece acı soslarla ilgili değil ve mesela Carol'a şimdi soracağım. Hatta bu iki arkadaşım da Çin'in çok farklı bölgelerinden geliyorlar. Carol, can you explain us the food culture, how it changes from region to region in China?
It's totally different.
Yeah.
Our taste and the ingredients we use, the kinds of vegetables, spice, something like that. For example, for our different taste, in northern China, we prefer something salty, spicy. But in southern China, I think people like sweet and not so salty. I mean, the taste is not very strong, yeah, something like that.
Aha. Kaju fıstıklı karides yemeğimiz için balık pazarına gidip taze karidesler aldık. Bu karidesler gerçekten bizim kıyılarımızda çıkan güzel, lezzetli karideslerden.
Ve bunları tabii evde pişirmek için, bakın şunun güzelliğine göstereyim. Harika değil mi? Bunları ayıklama metodu var. Yani kolay ayıklama metodunu göstereceğim ben şimdi size. Tabii benim bildiğim metotla Carol'un bildiği metod arasında fark var mı bilmiyorum ama göreceğiz onların nasıl yaptığını. Ben de size kendi metodumu göstereceğim. Nasıl yaptığını önce John'dan görelim. Önce kafasını aldı. Evet, parmağıyla hafifçe kabuğunu soydu. Evet, aslında çok kolay. Evet, that's it. Yeah. Bu basit bir şekilde. Tabii bunun bir de tabii karın kısmı var. Sırt ve karın kısmında bağırsakları var. Onları da bir çöp yardımıyla, bir kürdan yardımıyla ayıklıyoruz daha sonra.
But I think this shrimp doesn't have a stomach. <laughs>
Okay.
Just like this. I think I'm not good at this.
Good.
<laughs>
It's good, yeah. Elimizdeki karidesin baş kısmını şöyle kopardık. Sonra şu karın kısmında ayaklarının olduğu yeri açıp kuyruğundan tutup şöyle çekince kolay bir şekilde çıkarmış oluyoruz. Bu da temiz çıktı aslına bakarsanız.
Nasıl anlıyoruz?
Şu içerisinde sırt kısmında bunun böyle bir siyahlık olur. Şu. Bakın. Aslında bunu dışarı çıkarmamız gerekiyor işte.
现在有什么东西啊？
Evet.
现在有什么东西？
Bunu tutup böyle hafifçe çekerek çıkarıp atıyoruz. Şimdi şu anda karideslerimizi temizledik. Hepsi yarım kilo bunların kabukları atıldıktan sonra. Şimdi bu karidesi Carol bize marine edecek. Yani yemeğe başlamadan önce bunu bir tatlandırıcılarla birazcık hazırlayıp biraz karıştırıp bekleteceğiz. Göz kararı biraz tuz koydu Carol. Biraz beyaz biber koyacak şimdi. Deniz mahsulü yaparken çoğunlukla beyaz biber kullanırmış. Yani beyaz biberi biz özellikle bugün aldık.
Why is it this one?
Bütün balık tariflerinizi de deneyebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor dedi. Bunu belirtmek istiyorum. Vodkayı çok az damlatarak tat versin diye koyuyor galiba. Evet. Evet, hazır. Bunu buzdolabına koyup bir 15 dakika bekleteceğiz arkadaşlar. Yemeğimizi pişirmeden önce.
Karides yemeğimiz için gereken havuçlar ve salatalıklarımızı doğrayıp kenara kaldırdık. Şu anda karides için gereken diğer sosumuzu hazırlayacağız. 3 tatlı kaşığı mısır nişastamızın üzerine 1 çay kaşığı şeker, birkaç damla üzüm sirkesi ve biraz da belki bir <coughs> çay bardağı, yarım çay bardağı kadar da su koyuyoruz içerisine ve karıştırdık bunları.
Mm.
Bütün malzemeler içerisinde çözündü. Nişasta ve şeker. This is gonna be a sauce for the food, right?
Yeah, kind of sauce, but this is really common in Chinese dishes. When we cook, you will know what's the usage of it.
Okay. So bu çoğu Çin yemeğinde çok sıkça rastlanan bir karışımdır dedi ve yemeği yaparken bunun ne işe yarayacağını daha iyi anlayacakmışız. Şimdi adımlarını anlat bana dedim. O da dedi ki takip et, yaparken gör dedi bana. <laughs> Bakalım şimdi, evet.
Go ahead.
Isınan tavayı önce mısır özü yağıyla zencefil, sarımsak ve taze soğan karışımını koyacak şimdi wok'un içerisine. Evet, cız ettiler böyle güzel güzel. Şimdi tabii evet, bunları biraz hızlı ortanın üzerinde bir ateşte pişiriyor.
Yeah, I can smell it.
Renkleri dönünceye kadar pişirmemiz lazım karidesi. Çok pişirmememiz lazım. Bunu her zaman vurgulamak gerekiyor. Karidesler çok pişirilmemeli arkadaşlar.
It's changing now, you see?
Yeah.
Yeah.
Rengi değişiyor dedi ve değişirken havuç ve <laughs> salatalıklarımızı da ekledi içerisine.
It's a lot. <laughs>
Bayağı taze sebzeli, böyle çok güzel bir yemek olacağa benziyor. Ben öyle düşünüyorum.
Sebzeleri öldürmeden böyle.
This is for us. Tell the audience where the nuts in the bowl. <laughs> They're in our stomach.
<laughs> Programın başında bir kaseye koyduğumuz kajuları yedik dedi Carol.
That's for the bowl.
Onun için paketten döküyoruz geri kalanını.
<laughs>
Onları.
Not only me, okay?
Çok harika. Evet, sadece sen değil. <laughs> Not only her. Soya sosu girdi şu an yemeğe.
Yes, soy.
Çok değil gördünüz yani üzerine azıcık gezdirdi sadece soya sosunu.
Come on.
Önemli nişasta sosumuzu yine ekliyoruz bu yemeğe. Her yemekte olduğu gibi Çin mutfağında.
Yeah, let's go.
Isıyı biraz azalttık. Ortanın biraz altına indirdik şimdi.
Can you see the change of starch? It gets a little sticky and it will make it brighter.
Yes. Bakın burada evet. Bu kadar yani. Bu kadar pişti yani. 5 dakika falan abi.
The pot is a little different.
Topu topu bu kadar pişiyor.